Kendilerine verdiğimiz kitaba hakkıyla uyanlar bu kitaba da inanırlar. Kaybedenler bunu görmezlikten gelenlerdir. Ey İsrailoğulları! Ettiğim onca iyiliği ve sizi çağdaşlarınıza üstün kıldığımı aklınızdan çıkarmayın. Öyle bir günden çekinip korunun ki o gün kimse kimsenin yerine ceza çekmeyecek, kimseden tazminat kabul edilmeyecek, şefaatin kimseye faydası olmayacak ve kimseye yardım edilmeyecektir. Bir zamanlar sahibi İbrahim'i bir takım sözlerle imtihan etmiş, o da tam başarı göstermişti. Sahibi ona, ben seni insanlara imam yapacağım dedi. O, soyumdan da olsun deyince, olur ama yanlış yapanlar sözümün kapsamına girmez dedi. Kabe'yi insanların toplanacakları ve güven içinde olacakları bir yer yaptık. Siz makamı İbrahim'i, İbrahim'in dua için durduğu yerleri dua yerleri yapın. İbrahim'le İsmail'e görev verdik. Evimi, Kabe'yi tavaf edenler, itikafta bulunanlar, rükû ve secde edenler için tertemiz tutun dedik. Bir gün İbrahim şöyle yalvardı. Sahibim, burayı güvenli bir şehir yap. Buranın halkından Allah'a ve ahiret gününe inananları her üründen yararlandır. Allah da şöyle dedi. Ayetleri görmezlikten gelene de bir süre iyilik yapar, sonra onu ateş azabına mahkum ederim. Ne kötü hale gelmektir o. İbrahim, İsmail'le beraber Kabe'nin temellerini yükselttiği sırada şöyle yalvardı. Rabbimiz, bunu bizden kabul et. Dinleyen de bilen de sensin. Rabbimiz, ikimizi sana teslim olmuş kişiler yap. Soyumuzdan gelenlerden de sana teslim olmuş bir toplum oluştur. Bize menasikimizi göster ve yönelişimizi kabul et. Sana yönelenleri kabul eden, iyiliği bol olan sensin. Rabbimiz, bunların içinden bir elçi çıkar da onlara senin ayetlerini bağlamlarında okusun. Kitabı ve hikmeti öğretsin ve onları geliştirsin. Üstün olan, doğru karar veren sensin. Kendini zavallı duruma sokandan başka kim İbrahim'in dininden yüz çevirir? Biz onu dünyada seçkin kıldık, ahirette de iyiler arasında olacaktır. Sahibi ona teslim ol dediğinde o, varlıkların Rabbine teslim oldum demişti. İbrahim bu dine uymayı oğullarına vasiyet etmişti. Yakup da öyle yaptı. Dedi ki, oğullarım, Allah sizin için bu dini seçti. Son nefesinize kadar Allah'a teslim olmuş kişiler olarak yaşayın. Yakup'un ölmek üzereyken ne yaptığını biliyor musunuz? Oğullarına benden sonra neye kul olacaksınız diye sordu. Onlar senin ilahına, ataların İbrahim, İsmail ve İshak'ın ilahına, o bir tek ilaha kul olacağız. Biz zaten ona teslim olmuş kimseleriz dediler.
Onlar yaşamış gitmiş bir toplumdur. Onların kazandığı onlara, sizin kazandığınız size. Onların yaptıkları size sorulmayacaktır. Bir taraf doğru yola gelmek için Yahudi olmalısınız, diğeri Hristiyan olmalısınız dedi. De ki, hayır, İbrahim'in dosdoğru şeriatına uymak gerekir. O, sizin gibi müşriklerden değildi. Siz şöyle söyleyin, biz Allah'a inanıp güvendik, bize indirilene, İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakup'a ve Yakup'un torunlarına indirilene, Musa'ya ve İsa'ya verilene, sahipleri tarafından nebilere ne verilmişse hepsine inandık.